Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de Livik atacağız. Başlayalım şimdi. Arkadaşlar maça geçince videoyu devam ettireyim.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, başladık şu anda. Abim de bu arada yanımda. Arkadaşlar V S'ye gelmek isteyenler I D'mi bırakacağım.
Ben ne V S
Videonun sonunda.
Emir arkana bir dönsene.
Ne anlat oğlum, arkan dönmen diyor. Yürü git lan. Yürü git. Sapık var.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada yarın da P E S videosu gelecek, söyleyeyim.
Kimle V S atacaksın canım?
V S atmam belki de. Bilmem.
V S at hadi gel.
Arkadaşlar kalede Arda Güler koyarız. Belki. Belki istiyorum. Tam yarın belki yapabilirim. Bildirimleri açın, abone de olun. Bitti. Uçaktakiler yine konuşacak. Kapat şunları seslerini.
Arkadaşlar hiç kimse bizi izlemiyorlar ki. Oysa ki güzel oyuncuyuz oğlum, biz o kadar da kötü oyuncu değiliz.
Arkadaşlar şimdi izleyin. Tabi ben bu tableti yeni aldığım için tam alışamadım.
Bu arada ben de yeni aldım. Çok az abone Emir, Emir de ki köye gidince de köyde de karate videolar.
Arkadaşlar köye gidince de korku videoları çekeceğim.
Ama işte köye ne zaman gidersek o da var.
Aynen. Şansa bağlı.
Adamlar geldi Emir.
Tamam gelsinler, korkumuz yok oğlum.
Ya oğlum lah korkumuz. Tövbe tövbe. Bak oğlum bana gene küfür ettireceksin ha.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Arkadaşlar bu arada Emir gaza geliyor. FIFA V S'si de atacağım bu arada Tahir'le, hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar benim hesabım gitti. Kaçırdılar benim hesabımı. Onun için hesabım kötü, yoksa ben bunu yerdim. İnternet de gitti, çok süper. İnternetimiz arkadaşlar ayıptır söylemesi Uranüs'ten çekiyor. Adam yanında. He, Utku varmış. Tabi bu adama geçmemiz yok mu? Adam önde.
O zaman ben şimdi kötü kötü şeyler uygulayacağım.
Sakin ol. Oğlum sakin oyna, şimdi gebereceğim. Zaten
Oh my god.
gitti, geberdi abi.
Oh my god Emir kaç kaç, bu Emir adam seni yer yer sıçmaz.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben senin yerinde olsam kaçardım. Ben senin yerinde olsam kaçardım vallahi aga. Ne yapıyorsun Emir, sisleyip de kaçsana. Sisle.
Biz korkak değiliz.
Ne? Arkadaşlar Emir şu an gaza geliyor. Biraz sonra kafasına M dört T S'lerini yiyince görür o.
Hadi şimdi.
Arkadaşlar şimdi giderken vurması yok mu adamın?
Ya Utkucuğum ya. Ya ölme kardeşim. Ben buna videonun sonunda.
Oğlum oraya adam pusmuş lan, ben ne yapayım? Arkadaşlar.
Videonun sonunda görecek o.
Aynen kardeşim bak ne yapayım? Mesela soldan soldan kaçabilirdin. Arkadaşlar yok. Yuh kör. Gördüm bak onu. Emir sakın çıkartma, o adam seni yer.
Yok. Gitmiyor, mermi gitmiyor.
O adam seni yersin, kaç.
Kaçamıyorum ki.
Allah kaçamıyorum bak. Dediğim gibi sola dön. Sola dön. Bak nereden gidiyor.
Mermi alacağım, mermi alacağım, mermi alacağım.
Aa.
Hemen koşalım da şu botu kaldıralım. Neyse.
Botu mu? Oğlum P U B G'de V S gel lan.
Bot mod demeyin arkadaşlar, adam yeniyor ciddi ciddi. Anam.
<laughs> Beyler Emir altına etti. Hiçbir sıkıntı yok.
Utku abi sakin ol. Buna ben göstereceğim ama lan.
Ben de ama göstereceğim.
Ben buna hemen kafasına düşme de adam yine seni öldürmesin.
Ama bu, ama bu çok pis hasta ha. Lan oğlum bota vuracağına beni bir kurtarsana. Emir adam geliyor ha.
Korkma.
Allah kork. Ben korkum yok vallahi kardeş, senin var.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu arada birimizin adı Dark Black, birimizin adı da Dark Knight.
Arkadaşlar V S gelmek isteyenler gelin abi.
Emir sonda I D'ni de göster de eklesinler.
Ekrana mı bakıyorsun? Hemen gel V S'ye, beni ekle kardeşim. Hemen beni ekle. dört x bu arada sevmem arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Emir'in biraz at şekilli şukullu olduğu için ortada bazı gizli harfler var.
I D'mi göstereceğim arkadaşlar. V S gelmek isteyenler istek atın abi. Bana söyleyin. İsterseniz size de video da çekeriz. Sıkıntı olmaz. Ha, ikileşim de geldi, güzel. Arkadaşlar bu arada tableti yeni aldığım için tam elim ısınık değil de özür dilerim. İyi maç çıkartmaya çalışacağım ben sizlere. Abi gel.
Emir o botu bana salsana ya, görev var.
Al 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 al.
Oğlum artık ölsene lan.
Oğlum Emegara mısın? Tabi Emegara P U B G'den abi.
Keşke lan bir M G olsaydım.
Ya yok, yere atmayacağım abi. Adamı gördüm bu arada.
Nerede dayım?
Ya şunu elim çarpıp çarpıp duruyor. Gel gel. Abi adam önüme kör göz gibi çıktı, korktum ya. Gel beni kurtar. Ha, sen önümdeymişsin direkt. Ben nasıl adamı göremedim? Adam uçtu mu? Gel git beni kurtar. Bak zaman varken kurtar. Hı. Abi adam uçtu mu? Ne yaptı? Vallahi hiç haberim olmadı.
Beyler gene uçtu adam.
Uçtu değil mi?
Gene uçtu adam, şuraya doğru gitti. Kafanın amına koyma. Onun.
Utku bak seni dövmeyeyim. Küfür yok Utkucuğum.
Allah'ım.
Çocuk küfür ediyor, bizi deli edecek ya. Helal.
Bir baygın.
Uzi verme ya.
Beyler bu arada bana şu an
Adam nerede?
Beyler bu arada bana şu an bir şeyler oldu. Ben şu an adamlara full M yirmi dörtle dalıyorum mallar gibi.
Utku abi adam önünde, sen niye kafasını yaşıyorsun? Püh.
Oğlum gene mi lan önünde senin?
Önümde adam var.
Yemin et. Nerede?
Oğlum şu kayada adam var ya.
Nerede bir işaret? Gene mi lan orada bu?
Arkadaşlar biz bu arada herkesi trolleyeceğiz. Onu da yarın yaparız. Sıkıntı etmeyin siz. Abi sen sağ, sağdan ben soldan.
Ay Emir! Canı bir lan Emir dört yedi. Alırsın Emir sen onu. Lan arkaladı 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 arkaladı.
Gel şu tarafa.
Emir geliyor. Adam geliyor.
Bir yerinde durmuyor. Bekle bir canımı basayım, belki alabilirim.
Emir adam şu taraflardan geliyor diyor.
Tamam görüyorum. Sakin ol.
O zaman kurtar.
Canımı basayım bekle.
Arkadan geldi.
Kim geldi oğlum?
Bot var lan, bot var. Ya yuh ya.
Bot bir dur ya.
Kurtar.
Abi böyle botlar lanet gelsin ya.
Beyler bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Orada adamlar çok pis bir yirmi dört yedide. Bayılmıyorlar ki adamlar.
Ben de yanlışlıkla envanteri açtım. Şu elimin eti çarpıyordu. Baba mermi at, bir şeyler at.
Ne atayım Emir? Lan oğlum ya.
Arkaladı.
Yeter ya. Oğlum yeter ya.
Vallahi ya. Arkacılığı bir yapmayın abi ya.
Beyler ben işte Emir'e bak diyorum. Bu yüzden işte şey. Livik oynamayalım, Livik oynamayalım diyorum diyorum. Emir anlamıyor ki.
Utku abi adamları trolleyelim mi?
Ne adamları trollemesi?
<laughs>
Yok oğlum, ne adamları trolleyeceğiz?
Bir maç daha girelim mi?
Tamam.
Gelin.
Hatta Erangel girelim mi?
Yok yok.
O zaman hazır ver.
İlk için bir Livik girelim. Yarın arkadaşlar troll gelecek. Bir bildirimlerinizi bir açın.
Ne trolü?
Adamları trolleyeceğiz.
Adamlar nasıl?
Ama onu düşünürüz. Bir bildirimi açın. Bir abone olun. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar bu arada zombi, korku oyunları da oynayacağız. Hatta Roblox'ta Doors bile oynayacağız. Mimic.
Doğru değil Emir, doğru.
Doors yavrum.
Yavrum mu?
<laughs>
<laughs> Sen gerizekalı mısın?
Allah'ım ya. Tamam sus tamam sus.
İmbesil çocuk.
Güle beraber Doors oynamamızı istiyorsanız bu videoya üç dört like.
Oğlum Doors değil lan, Doors desene.
Doors kardeşim ya.
Kapı, kapı oynayacağız de.
Arkadaşlar Mimic de oynayacağız bu arada.
Doors.
Mimic tabi o kadar korkunç değil de.
Beyler bu arada Emir, Emir kıyafeti şu an sipsiyah Emir'in.
Ne alaka oğlum? Mavi değil mi?
Bilmiyorum, ben herhalde renk körüyüm.
Kardeşim.
Ha, tam mavileşti.
Bu kaç?
<laughs> Beyler bu arada Emir kamera açmasını istiyorsanız evet deyin, çünkü Emir kamera açamıyor.
Haydi arkadaşlar başlayalım.
Oğlum öyle diyorum da ilk yarım saat sonra kana deme dönen.
Gücüm sakin ol, bu maç bende.
Arkadaşlar bu maç bende diye diye öyle bir bana şu an rank düşürüyor ki.
Abo.
Bakın arkadaşlar Emir'le oynamadan önce dokuz K'den vardı. Şimdi beş K'ye düştüm ya. Ben şimdi bundan ne anladım bu işten.
Oğlum kendim botsun la.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Emir normalde güzel oyuncu da tableti çok kötü. on beş F P S.
Evet on beş F P S'im ya. Şaka yaptım arkadaşlar, kırk beş F P S'im ya.
Şaka lan şaka oğlum.
Ne on beş, böyle on beş F P S mi var?
Oğlum ben de iPad'den oynuyorum. Şimdi arkadaşlar.
Ama eskiden on beş F P S'tim.
Şimdi arkadaşlar sakın şey demeyin. Bizim neyimiz var demeyin, yemin ederim yorumlarda ağzınızı burnunuzu kırarım. Hani normalde TikTok'ta ben ben mesela bir tane video paylaştım bak, tamam mı, iPad'im oldu diye. Birisi bana şey yazıyor, bizim neyimiz eksik diye. Kardeşim artık şu şeyleri bir bırakın ya.
Arkadaşlar ben de eski oyundaydım. on beş F P S herkese alıyordum. Ama Ambar T R N O iki idi. ikiyim bak.
Allah T R O iki aynen.
O kadar da iyi değildim yani, şimdi abartmaya gerek yok. Arkadaşlar ben T R N O birim. Aa! Böyle diyenler T R N O bir değildir.
Arkadaşlar bu arada ben ben bu arada dünya T D M C'lerine kafa tutmuş adamım.
Ha, belki siz yani bilmiyorum.
Emir'in gözünün önünde.
Ben de geçen gün Barışçı'yı aldım.
Aynen kardeşim.
Şaka yapıyorum oğlum tabii ki de ya. Neyse arkadaşlar videoyu dönelim abi.
Aynen kardeşim.
Şu win'i getirelim.
Arkadaşlar normalde bizim bir tane daha kanalımız vardı. Emir sırf kıskançlığından gitti. Bütün videolarımızın hepsini sildi.
Eski kanallara gidiyor ya.
Tabii arkadaşlar ne var?
Köyde daha şeyli cinli falan şeyler çekeceğiz kardeşim. Tabii öyle kurgu değil ha. Neyse şimdi bunları bırakalım ya, bırak.
Beyler bir de mezarlığa girmemizi istiyorsanız bir like atın, bir de abone olun.
Şimdi P U B G'ye bir dön. Bana yüz like atsalar bile ben mezarlığa girmem abi.
Oğlum bana yüz like atsınlar var ya, e, mezarda takla atarım.
He? Anlık mezarlıktan üç metre bile ilerisine gideceğim.
O anlık, o anlık üç harfler. O anlık üç harfler. Kana deme derler.
Nay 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 nay. Oğlum bir sus be.
Emir'i de iyice alıştırdık ya.
Hadi arkadaşlar dönelim. Yarın bir troll geliyor arkadaşlar. Saat kaç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada küfür müfür olursa hiç kusurumuza bakmayın. Adamlar küfür ediyorlar orada.
Utku küfür ediyor. Ben etmiyorum.
Lan yalan söyleme lan hiç.
Tamam Utku.
Arkadaşlar bu arada daha yeni de futboldan geldik. Çok fazla yorulduk.
Oo biz futbolda oynuyoruz.
İsterseniz futbol videosu da çekelim.
Arkadaşlar nerede oturuyorsunuz? Neyse aman bunu boş ver, ne yapacağım. Diyecektim Ankara'da oturuyorlarsa gelsinler de mahalle maçı yapak.
Oğlum bize daha abone olan yok ki.
Aga be. Bu videoyu gören sen abone ol.
Görersen.
Görürsün oğlum. Görersen. Ya bu çocuk benim vallahi Türkçem gitti ya. Yaz tatilimizi biz böyle geçiremeyiz ki.
Beyler bir şey sorabilir miyim? Bu Emir Türkçesi size lütfen bir like atıp abone olur musunuz?
Kardeşim Türkçemiz. Aldım iki yüz. Oo şaka yap.
Türkçe yüz bana verin iki yüze. Emir bot geliyor, onu bir bana bir sal.
Botlar senin için yavrum. Abin star.
Arkadaşlar bu arada normalde bütün YouTuber'ların hepsi hep arkadaşlarına bot salarken ben Emir'in botlarını çalıyorum. Evet.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bot almıyorum zaten. Ben gerçek adam alıyorum.
Oy!
Lafı koydu geçti.
Saplar geç. Ben ne diyorum oğlum?
Emir bana bir, bir saniye.
Utku abi şu konuya bir değiştirsek. Şu konuya bir el at ya.
Lan oğlum o lafı bir söyle. Hani bir tane adam var ya, amına koyayım şu lafı bir söyle.
Utku şimdi sana buradan bir çakacağım. Ameliyat sümüğü gibi bir yere geçmiş.
Aga yok ya arkadaşlar, Emir çok botsa like atın. Şaka lan şaka.
Şimdi ben bir şuraya bir alayım Mobizen yazısını.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada Mobizen'i de değiştireceğiz. Bok gibi ses kalitesi veriyor. Evet Mobizenciler bunu duyun. Benim sesim bu kadar ince değil. İnci değil ne alaka lan? İnce değil işte.
Utku mitnesine de al.
Müddettin oğlum mide dal diyeceksin lan.
Mitnesine oğlum.
Müddettin, müddettin.
Bitti.
Oğlum o ne lan?
Tamam Utku bir sus be.
Aynı bizim Berat hacımız gibi. <laughs> Arkadaşlar bu arada onlarla da video çekmem.
Ben onlarla <laughs> video çekmem.
Şımarığın iki tane tekiler çünkü.
Evet. O mit boş herhalde la.
Ben sizin.
Evet Utku geberme yolunda. Gel yavrum gel bir tane.
Arkadaşlar bu arada daha yeni bir tanesi bana sıktı. Evet. Lan bir tane daha iyiydi.
Pü ben Emega arayayım.
Yat lan aşağı. Semih Varol'u öldürdüm.
Arkaladı.
Arkadaşlar evet. Semih Varol'u öldürdüm.
Ben de vallahi abi beni arkaladılar abim.
Arkadaşlar Semih Varol'u öldürdüm.
Abi beni vurdular. Git beni kurtarmaya çalış. Nereye gidiyorsun? Oğlum arkacı olmaydı.
Arkadaşlar ama arkadaşlar şimdi bakın şimdi.
Ben bu arada çok bot bir şey yaptım ya. Bu hatamı telafi.
Arkadaşlar bu arada ben Emir beni gördü. Orada Semih'e tek attım ama Emir bir tane daha.
Ya ben kaç gündür P U B G oynamıyorum.
Emir'cim biliyor musun bak.
Hı.
Bir tane bak mermi atsan o adam orada öldüydü ha. Bir tane.
Birader attım. Emega aralık yaptım ben.
Please recall me.
Çünkü oyuna çoktandır girmiyorum. Çok kötüyüm.
Arkadaşlar ben oyunu her gün oynadığım için her zaman elim ısınık.
Ben hiç girmiyorum aga ya. Çünkü ya bu oyun beni sıkıyor.
Arkadaşlar bu arada hesabım da nasıl? Bok gibi ama hadi neyse.
Aynen. üç yüz T bir silah. Bunu gören Barışçı. Burada. Sen beni bir...
Beyler bu arada görevleri de tamamladım Emir Enayisi sayesinde. Sağ ol Emir Enayisi.
I'm recalling a teammate.
Oğlum burada şimdi birisi, birisi beni enayi olarak avlamasın.
Thanks.
Tırstım ha.
Tamam video şey orada dursun. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar bu arabayı buraya kim yerleştirdi?
Beyler.
Ben neyse alanın içine gideyim abi.
Neyse ben de bari bir müddet
Beni al, beni al, beni al.
Sus lan. Gidemiyorum da oraya kadar. Git.
Uy.
Arkadaşlar bu arada
Uy, U M P verdi valla. Şimdi izleyin U M P T R No bir.
oğlum bir oğlum bir U M P verdi ya ne bu? Neyse.
Şimdi onlar nane yemedi mi?
Arkadaşlar.
Ee?
Arkadaşlar bu arada Minecraft oynayacağız ama Emir'in Minecraft hesabı.
Aga abi. Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar var ya arkadaşlar.
Biz her oyunu oynayacağız. Korkusuna. Utku abi ben indim bu arada.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ha, benim adamı da öldürmüşler. Çok güzel. Benim o Recep'le bir işim var.
Oğlum bunun adı Recep miydi lan? Benim adım da Recep Kaşar. Aa, aa, aa. Çok mu komiyim be? Üf.
Oy, adamda kırk yıllık loot var.
Adamda kırk yıllık ruh mu var? O anlık benim dişimin kavuğuna bile yetmemiştir.
I need a scope.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim? Bu adamı siz Emir'in ekranından gördüyseniz bir like atarsınız artık ya. Ben çünkü kör olduğum için.
Ben P U B G'ye daha aktif başlayacağım ve size güzel videolar çıkartacağım.
Beyler bu arada ben şu an adamları göremiyorum. La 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 la.
Abi hiç çıkartmayacağım çünkü dürbün mürbün bir şey yok.
Neredesin lan sen? Oğlum buna lan bir sağıma bakıyorum bir de soluma bakıyorum ha.
Etrafta adam yok.
Semih bu arada çok iyi bayılttım ha. Arkadaşlar keşke siz de beni bir ekranla izleyebilseniz ya. Bu arada çift ekran da yapacağız ileride. Değil mi lan Emir?
Sen de YouTube kanalı aç kardeşim.
Aga hadi bir daha bir bak. Hadi neredesiniz? Aga hiç kimse işte bana çıkartamaz öyle kolay kolay.
Benim de bir dürbün olsa ah.
Allah Allah Emir bu çok güzel oynuyor ya bu Recep denilen hayvan. <laughs> Vallahi.
Gelsin V S.
Nah gelirse bizi hoplatır lan bu adam, canıma bak. Arkadaşlar bu arada buna bir H S atmam yok mu?
Bunun korkulu rüyası.
Arkadaşlar bu arada buna bir H S atıp bayılmam yok mu? Evet. Var mı?
Hani bir etrafa bakıyorum abi.
Beyler bu arada bu hile midir? Ne boktur ya?
Ben niye göremiyorum adamı?
Oğlum bu ne lan?
Adam nerede sen bir göstermiyorsun ki.
Mavi çatıda.
Watch out!
Vay saf herif. Niye söylemiyorsun?
Oğlum bu ne lan? Kaç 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 kaç.
Bitir. Muharrem. Muammer işte oğlum.
Emir kaç.
Recep.
Emir kaç da direkt beni kolla. Emir. Gelebiliyor musun veya da bana?
Gelebiliyorum herhalde.
Gelebiliyorsun, gel. Koş. Koş güzelim. Koş yavrum, senin o ben endamını yerim. Koş. Koş. Lan oğlum.
Uy, götümden vurdular. Gel buraya. Buradan vuramaz.
Oğlum arkaladı, arkalıyor, arkalıyor, arkalıyor.
Canım da gitti ya.
Bir tane orospu çocuğu bizi arkalıyor.
Oğlum bir küfür etme şimdi seni döveceğim ha.
Adam geldi. Emir sus lan sus.
Thank you.
Beni gör direkt. Al o adamı. Oğlum canın niye bir... Niye çıkıyorsun? Oğlum hep bayılma ya.
Arkadaşlar Emir Mal neden bu kadar fazla bayılıyor?
Vallahi saf bu herif ya. Saf safalak.
Arkadaşlar bu arada Recep bizi iyi aldı. Helal olsun. Eline koluna sağlık.
Evet Utku. Her zaman bu saf yüzünden vallahi.
Arkadaşlar bir maçta atmamızı istiyorsanız like atıp abone olun.
Bunu buradan bir koyarım. Arkadaşlar I D'mi gösteriyorum. Gösterdim.
Sanki bana Acun Ilıcalı reklamı yapıyor ya.
I D'm nerede? Şurada. Arkadaşlar I D'm bu. Gelin. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.